Ki olan da muhtemelen o.
Ablacım sen
Manyak mısın ya? Ni, ni? <laughs> Dur odaklanamadım. Abi şu videoları editlerken aralarına bir S mi koysam acaba?
Manyak mısın?
Manyak mısın? Ama sen de birazcık götlük yapmışsın bak. Kıçına kadar girilip insanların korna çalınmaz acı. Çalınmaz. Buraya kadar girdiysen ilk videonun başladığı yerdeyken korna çalabilirdin. Buraya kadar, çünkü onlar yine yoldaydı. Birden spawn olmadılar buraya. Buraya kadar giriyorsan o insanların geçmesine müsaade etmişsin demek aslında bu. Yazılı olmayan kurallar diye bir tabiri vardır ya. Ama buraya kadar gidip <laughs> diye korna
Manyak mısın ya? Ne
Ablacım sen de arkana bir sağına sola bir bakmıyorsun. Benlik manyak bir şey yok.
Gerizekalı.
Yola bakmadan çıkıyorsun.
Gerizekalı. Abla birini seslendirdi mi? Eski sevgilim miydi lan o?